yirmi yedi Eylül ile birlikte yılın son Merkür Retrosu başlıyor. Astrolojik tabiriyle retro. Gezegenin durağan konuma geçmesi özellikle Mart ayından bu yana söylediğimiz yanlış anlaşılmalara sebebiyet veren olaylar, söyleyemediklerimizden dolayı yaşadığımız pişmanlıkları telafi edebileceğimiz, gözden geçirerek iyileştirebileceğimiz etkilerle dolu. Bu enerjiler altında anlaşmalar, sözleşmeler, yarım kalan işlerle ilgili konuları tamamlayabilmemiz, işimizle ilgili konularda, eğitim hayatımızda ve özel yaşamlarımızda yeni bir sayfa açabilmemiz mümkün. Merkür durağan konumunun burçlara etkileri ise tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da. Merkür durağan konumundan korkmak yerine onun bize verdiği bu mesajları doğru algılamak, hayatımıza yansıtmak işimizi kolaylaştıracaktır. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.